Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Drive Simulator 2020 yine çekeceğim arkadaşlar. Fakat bugün herhangi bir görev yapmayı düşünmüyorum. Öncelikle bir yeni arabamı açayım. Dün açmıştım arkadaşlar. Göstereyim yani size daha doğrusu. Daha doğru olur bunu söylemek. Buradan Enes kardeşime selamlarımı iletiyorum. Kanalın sıkı takipçisi. Severek izliyormuş bizi. Bugün sizlerle beraber yapacağım iş bu araçla ve tırla bir amortisör testi yapacağım arkadaşlar. Yani bir parkur var ve bu parkurda işte zorlu yerler var. Zorlu şeyleri geçmemiz gerekiyor. O esnada da işte biz de sizlerle beraber işte aracın sallanmasına falan filan bakacağız. Hani amortisörler ne kadar gerçekçi olmuş, ne kadar olmamış gibisinden. Ben bu küçük arabayla bir başlayayım arkadaşlar. Yok, bu değil. Heh. Parkuru görüyorsunuz zaten şimdi. 4 tane varil taşıyoruz. Varil mi, bidon mu, ne diyorsunuz işte bilmiyorum artık. Düşürmeyeceğiz arkadaşlar. Düşürdük mü puanımız kırılıyor ve para kesiliyor. Parkur ama zor yani. Kısa bir parkur fakat zor. Aracın hem içinden hem dışından yapacağım arkadaşlar bunu. <laughs> Bayağı iyi de bu. Burada dönen bir şey var arkadaşlar. Tabi tırın bölümünde bu yok arkadaşlar. Hani dorsesi uzun olduğu için koymamışlar bunu büyük ihtimalle. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Ucun diğer şeye gelmesini bekleyeceğiz. Buradan çıkarsak geldiğimiz yola tekrar girmiş oluruz. Hop. <laughs> Tabi bunun süspansiyonları, amortisörleri yani aşırı derecede bir sallanma yapmıyor arkadaşlar araçta. Çünkü zaten küçük bir araç olduğu için ben şu anda tırı merak ediyorum aslında. Bunu bitirdikten sonra geçeceğim ona da zaten de. Yani ben bile merak içerisindeyim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar yanlışla kayıt durdu. Kusura bakmayın. Kaldığım yerden devam ediyorum ama. Şimdi ben gene o arabayı seçeceğim. Bu sefer içten gideceğiz arkadaşlar. Yani iç kameradan gideceğiz. Sallanmayı hissetmek için.
Hadi bakalım. Yani bura en çok sallandığı yer zaten burası. <laughs> Çok iyi ya. Basayım geçeyim bir kere de. Hadi hadi hadi. <laughs> Bir kere de geçtim. İyi arkadaşlar, yani amortisörler falan gerçekçi olmuş aracın. Şimdi beklenen an arkadaşlar. Tırımıza geçiyoruz. Ben de merak ediyorum cidden sizlerle beraber. Evet, bölümümüzü açtık şimdi. Görmüş olduğunuz gibi bunda 8 tane var. Onda 4 tane vardı. Kapasitesine göre. Hadi bakalım. Hemen sallanmaya başladı arkadaşlar. Hemen tekerlekleri kendini fark ettirdi. Oh, müthiş bu ya. Cidden bu müthiş. Tam denk gelmedi şu anda. <laughs> Ciddi anlamda müthiş bu ya. Hop. Önü çakıldı bir yerde. Hop hop devrileceğiz şimdi. Bu gerçekten en iyisi bu olmuş yani. Aha tıkandı burada. Hadi. Yok şimdi. Ha gayret. Buradan çıkamıyor ya. Neyse geri alalım biraz da. Burada da tıkandı. <laughs> Geri de gitmiyor. Nasıl çıkacağım bilmiyorum buradan. Hadi zorla. Ya buradan çıkacağız. Başka seçenek yok ya. Bir de aynı yerlere yeniden başlamak istemiyorum. Heh, çıkacak gibi oluyor. Heh. Tamamdır. Kurtardık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. <laughs> İyi. Bu bölümde tamam. Şimdi iç şeye geçeceğiz arkadaşlar. İç sürüşe. Hemen sallamaya başladı işte. Burayı merak ediyorum. Burayı. Oo, bayağı bir salladı.
Bayağı bir iyi arkadaşlar. Cidden güzel yapmışlar yani, ben beğendim. Şimdi arkadaşlar diğer aracımızı da modifiye edip buradaki bölümü bitireceğim. Biliyorsunuz demin paramız yoktu. Şimdi bir 30 bin kadar birikti. Aracın modifiyesini yapacağım. Sonraki bölümü zaten bununla beraber çekeceğim. Heh, şimdi. Çok sade bunlar. Yine bu daha iyi. Tamam. 5000. Tamam, aldım. Bu da tamam. Arkadaki de bu olsun. Tekerlek koruyucusu da var. Tekerlek de bu olsun ya. Bu iyi. Arkadaşlar modifiyemiz de tamam. Bugünkü bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.